Arkadaşlar Karl Marx'ın sözünden
İbo kolay gelsin İbo.
Oğlum öyle yapıyorum. Nerede ya? Dur dur.
Uğur oğlum kopya çekme ya.
Ya oğlum sus ya bak ha.
Ya kopya çekme Uğur ya.
Oğlum kitap nerede? Gel gel buraya bak. Aa.
Abi yüzde adam Fatih, yüzde adam.
Oğlum kitabı alta koyun, ayıp ya. Ayıp ayıp.
Bana benim kamera.
Hadi kolay gelsin.
Ya Fatih arkadaş.
Sana da kolay gelsin. Sizi hiç unutmayacağım. <laughs> Uğur benim kağıda da yaz lan. Ömer'e bak be. <laughs>
Yazılı budur oğlum. Yazılı budur.
Bir elinde kağıt, bir elinde kitap. Umurumdan mı dünya? Şunlara bak. Kes lan. Ha. Ha canım. <laughs> Kitap nerede kitap?
Oğlum benim kopya kağıdım var lan. Kopyala ben.
Hoca nerede hoca?
Hoca gitti oğlum.
Lan biriniz hoca taklidi yapsın. <laughs>
Salak yazsana.
Kolay gelsin. Dur lan yazarız daha var.